Birinci sorumuz, romanın kişi, yer ve zaman unsurlarını yazınız. Yukarıdaki metnin iletisi nedir? Romanın konusunu ve temasını yazınız. Roman konusu yönünden hangi roman çeşidine girer? Kısaca açıklayınız. Yukarıdaki romanın anlatıcısını ve bakış açısını yazınız. Romanda anlatım biçimlerinden hangisine başvurulmuştur? Açıklayınız. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki ifadeler doğru ise cümlenin sonundaki parantez içine D, yanlışsa Y yazınız. beş. Aşağıdaki boşlukları doğru ifadelerle doldurunuz. altı. Yukarıdaki metinlerin hangi edebi türe örnek olduklarını nedenleriyle beraber yazınız. Yukarıdaki metinlerden hangisi nesnel yargılar, hangisi öznel yargılar içerir? Kısaca açıklayınız. yedi. Aşağıdaki cümlelerde yer alan noktalı yerleri doğru kelimelerle doldurunuz. sekiz. Yukarıdaki cümleleri ögelerine ayırınız. dokuz. Aşağıdaki cümlelerde anlatım bozukluğu vardır. Hataları düzelterek cümlelerin doğrusunu yazınız.
Onuncu sorumuz, yağmur, sevinç, tabiat, umut kelimelerini kullanarak bir dörtlük yazınız. On bir. Yukarıdaki dörtlüğün temasına uygun bir öykü paragrafı yazınız.
Romanın kişilerini yazalım. Birinci sorumuzda kimler var bu metinde? Anlatıcı, yani olayın ana kahramanı, Emeti Kadın ve İsmail var. Burada tabii Bekir Çavuşlar, Salih Ağalar, Zeynep Kadınlar gibi isimler de geçiyor ama buradaki metinde onların bir işlevi yok. İşlevi olan üç isim vardı. Onları yazdık. Yer olarak Sivrihisar'ın bir köyünü görüyoruz. E, zaman olarak İzmir'in kurtuluşundan bahsedildiğine göre bunun Kurtuluş Savaşı yılları olduğunu anlayabilirdik. Gelelim iletiye. Bu metnin vermek istediği mesaj nedir? Anadolu insanı yoksulluk ve cehalet içindedir. Bakın köyde bir okul bile yoktur. Anadolu adeta orta çağ yaşamaktadır. Mustafa Kemal millet olmayı bile unutmuş bir toplumu devralmış ve bugünlere getirmiştir. İkinci sorumuza bakalım. Romanın konusunu ve temasını yazacağız. Bu metnin içeriği nedir? Neden bahsediyor? Neyi anlatıyor? Büyüklük hastalığına tutulmuş bir kişinin insanlara gereksiz yere iyilik yapması ve bunun sonucunda içine düştüğü durum. Temayı konudan çıkaracağız. Bir iki kelimeyle ifade edeceğiz. Konudan çıkacağımız tema nedir? Kandırılmışlık. Bu roman konusu yönünden sosyal bir romandır. Çünkü diyecektiniz, sosyal bir ortam olan iş yerinde geçmektedir değil mi olaylar? Dolayısıyla iş yerinde birden fazla insan olduğu için, kişiler arasında geçen olaylar anlatıldığı için bu roman sosyal bir romandır. Başka bir romanımız var ve bu romanın anlatıcısını ve bakış açısını yazacaktınız. Bu romanda kim konuşuyor? Eylemlere bakacağız. Metnimizdeki eylemlere bakacağız. Tabii bir tane eyleme bakmak yeterli değil. Birkaç tanesine bakmamız lazım. Yani genele baktığımız zaman olayı kim anlatıyor? Üçüncü kişi. Örnek verelim. Keşke bu yolculuk artık bitse dedi. Kim dedi? O. O kaçıncı kişi? Üçüncü kişi. Dolayısıyla romanı üçüncü kişi anlatıyor. Yani dışarıdan bir göz anlatıyor. Romanda gözlemci bakış açısı kullanılmıştır. Çünkü olaylar olayın dışındaki bir göz, yani yazar tarafından anlatılmıştır. Sadece görünen olayların anlatılmasına, ki biz buna kamera sessizliği de deriz, gözlemci bakış açısı adını veriyoruz.
Romanda hangi anlatım tekniğine başvurmuş onu anlamaya çalışalım.
Diyalog tekniğini yani karşılıklı konuşma tekniği en çok göze çarpan tekniktir. Çünkü iki kişi arasında konuşmaya yer verilmiştir. Dördüncü sorumuza gelelim. Makale, sohbet ve fıkra öğretici edebi metinlerdendir. Doğru bir ifade. Çünkü bu üç yazı türünde de amaç okuyucuya bilgi vermek, okuyucu bir konuda aydınlatmaktır. Dolayısıyla öğreticidir. Roman kurguya dayalı olay yazısıdır. Evet, doğru. Çünkü romanda bir olay direkt anlatılmaz. Zaten direkt anlatırsak ne olur? Bu hatıra olur. Burada ne var? Olayların değiştirilmesi, daha ilginç hale getirilmesi, başka olayların eklenmesi var. İşte buna kurgu diyoruz. Makale Türk Edebiyatı'na batıdan gelmiş olup ilk makaleler Servet-i Fünun Edebiyatı döneminde yazılmıştır. Bu bilgide şöyle bir yanlışlık var. Makale Türk Edebiyatı'na batıdan gelmiştir. Bu kısım doğru ama ilk makale Servet-i Fünun'da değil, Tanzimat döneminde yazılmıştır. Sohbet Tanzimat Edebiyatı döneminde gazetecilikle gelişmiş bir edebi türdür. Evet, doğru bir ifade. Ve Siyah, Aşk-ı Memnu romanları Servet-i Fünun Edebiyatı döneminde Mehmet Rauf tarafından yazılmıştır. Bu bilgide yanlışlık vardı. Bu romanlar Servet-i Fünun döneminde yazılmıştır ama yazarları Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Anadolu ilk defa Milli Edebiyat döneminde yoğun bir şekilde işlendi. Doğru. Roman, öykü, tiyatro gibi olay yazılarında iletiler kapalıdır. Olaylardan ve kişilerin davranışlarından herkes kendince yorum çıkarabilir. Evet, doğru bir ifade. Tanzimat şiirleri biçim olarak eski, içerik olarak yenidir. Doğru bir ifade. Tanzimat yeni bir dönem, yenilikçi bir dönem ama biçim olarak divan edebiyatına benziyor. Divan edebiyatında olduğu gibi gazel, kaside, şarkı, murabba yazılıyor ama içerik olarak yenidir. Divan edebiyatında vatan, millet diye bir konu göremeyiz ama Tanzimat'ta vatan, millet, adalet, hukuk gibi yeni ve insani kavramlar işlenmiştir. Servet-i Fünun şiirlerinde sade ve akıcı bir Türkçe kullanılmıştır denilmiş. Yanlış bir ifade. Çünkü Servet-i Fünun dönemi ağır ve anlaşılmaz bir dilin kullanıldığı dönemdir. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Faruk Nafiz Çamlıbel Milli Edebiyat dönemi şairlerindendir. Doğru. Beşinci sorumuza gelelim. Boşlukları doğru ifadelerle dolduralım. Servet-i Fünun dönemi şairleri sembolizm ve Parnasizm akımlarının etkisinde kalmıştır. Tanzimat'ın ikinci dönem şairlerinden olan Abdülhak Hamit ve Recaizade Mahmut Ekrem, sanat, sanat içindir anlayışıyla eserler vermiş olup, dönemin baskıcı rejiminden dolayı bireysel temalar işlemişlerdir. Makalede kelimeler gerçek anlamıyla kullanılır. Hayallere, söz oyunlarına ve mecazlı anlatımlara yer verilmez. Hürriyet Kasidesi, Vatan Şarkısı, Murabba gibi eserler vatan şairi olarak da bilinen Namık Kemal tarafından yazıldı. Servet-i Fünun dönemi öykü, şiir ve romanlarında bireysel konular işlenir. Bu dönemde toplumsal konuları işleyen tek şair Tevfik Fikret'tir. Şairin Siz, Balıkçılar, Haluk'un Defteri gibi şiirleri vardır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar. Hem Milli Edebiyat döneminde hem de Cumhuriyet döneminde öykü ve roman alanında eserler vermiştir.
Altıncı sorumuza gelelim. İki tane metnimiz var. Bu metinler hangi edebi türlere örnektir? Havadaki nemden elektrik elde edilmesi bilimsel bir olaydır. Bu bilimsel olayı ispatlarla, deliller göstererek anlattığı için bu bir makaledir. Diğer yazıya bakalım. Güler yüz metninde ise kişi kendi düşüncelerini ifade etmiştir. İspat etme kaygısı olmadan kişisel düşüncelerini anlattığı için ve sade akıcı bir dil kullandığı için güler yüz metni sohbettir. B şıkkına bakalım. Yukarıdaki metinlerden hangisi nesnel, hangisi öznel yargılar içeriyor? Havadaki nemden elektrik elde edilebilir mi? Bu bilimsel bir olay olduğu için burada nesnel yargılar olacaktır. Evrensel olacaktır. Yani herkesçe kabul edilen genel doğrular olacaktır. İkinci metnimize bakalım. Kişisel düşünceler vardır. Yani güler yüzlü olmanın insana faydaları ya da bazı insanların neden sosyal hayatta başarılı olduğu kişinin kendi doğruları şeklinde anlatılmıştır. Bunlar kişinin bakın kendi doğruları. Bunlar genel geçer ya da evrensel değildir. Güler yüz metni öznel yargılar içerir.
Yedinci sorumuzda noktalı yerleri bu şekilde noktalama işaretlerine getirecektik. Mustafa Kemal toplumun yüzyıllarca çektiği elem ve ıstıraplardan sonra artık Osmanlı Devleti'ni kafasında bitirmiştir. İş, oluş, hareket bildiren kelime bitir, evet, bitirmiştir. Yüklem. Bitiren kim? Mustafa Kemal. Özne. Ne zaman? Toplumun yüzyıllarca çektiği elem ve ıstıraplardan sonra. Zarf tümleci. Yine nasıl artık diyebilirsiniz. O da zarf tümleci. Neyi bitirmiştir? Osmanlı Devleti'ni, belirtili nesne. Nerede? Kafasında dolaylı tümleç. Padişahlık sisteminin demokrasiye ters olduğunu, hasta devlet sistemini ıslah etmek yerine Avrupa ile boy ölçecek modern bir devlet kurma fikrini anlamıştır ve bunu da savunmaktadır. İki tane yüklemimiz var. Birinci yüklem anlamıştır. Kim anlamıştır? O özne. Neyi anlamıştır? Padişahlık sisteminin demokrasiye ters olduğunu, hasta devlet sistemini ıslah etmek yerine Avrupa ile boy ölçecek modern bir devlet kurma fikrini. Tamamı belirtili nesne. İkinci yüklemimiz savunmaktadır. Savunmaktadır. Yüklem kim? O özne. Gizli özne olduğu için yazmadık. Neyi savunmaktadır? Bunu belirtili nesne. Anlatım bozukluklarını nasıl düzeltecektik? Dolaylı tümleç eksikliği var. Seni derslerindeki başarından ötürü tebrik ediyor. Tebrik etmek de bir eylem. Burada özne ya da nesne eksikliği yok. Tebrik ediyorum. Kimi? Seni. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Kime? Sana. Dolaylı tümleç eksikliği var. İkinci cümlemize bakalım. Bu sabah okula gelirken galiba kardeşini gördüm. Burada ise zamir eksikliği var. Şimdi kardeşini dersek hem senin kardeşini hem onun kardeşini anlamı çıkar. Yani sen mi o mu? Zamir eksikliğini gidereceğiz. Bu sabah okula gelirken galiba senin kardeşini gördüm de diyebiliriz.
Bu sabah okula gelirken galiba onun kardeşini gördüm de diyebiliriz. Yani zamiri belli ettiğimiz zaman anlatım hatası düzelmiş olur. Son iki sorumuzda belli başlı kelimeleri kullanarak dörtlük yazacağız ve bir şiire bakarak ona uygun bir öykü paragrafı yazacağız. Tabii kendi cümlelerinizle bir öykü ve şiir yazacaktınız. Bu şekilde yazabilirdiniz. Evet, sınav videomuz burada sona erdi. Kafanıza takılan ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Cevaplandırırım.